Ne duysam sesinden tedavi eder. Çaresi dilinmiş, kahirim sensin. Şimdi hüznüm bile bak keyfe keder. Her acı belenmiş, mahirim sensin. Dayandım hep sabır gerektirse de, güldürdü sonunda hep çektirse de, güzelleşmiş Rabbim geciktirse de, en sonda gelenmiş, tahirim sensin. Nasibim yol olmuş koşamamışım, vuslat engel olmuş aşamamışım. Meğer senden önce yaşamamışım. Evvelim silinmiş, ahirim sensin. Bakışın gözümden aşktı pişecek, hasretin takvimden düştü düşecek. Sırrını saklasam dilim şişecek. Batınım delinmiş, zahirim sensin. Sınırımı çizdin gönül yurdunda, bıraktım her derdi senin ardında. Sanki artık her şey bıçak sırtında. Özlemin bilenmiş, zehirim sensin. Çekerim her kahrın nazla olsa da, razıyım her şeye azla olsa da, değerin ömrümden fazla olsa da, bedeli bilinmiş, mehirim sensin. Seninle hayalim Burak atında, cenneti alanın firdevs katında. Her kalem kırıldı hattı zatında, şairler elenmiş, şiirim sensin. Sevgi son gülenmiş, şiirim sensin. Şiirim sensin.